Kolay gelsin. Nasılsınız? Merhaba.
İyi valla.
Tanıyalım sizi.
Ben Şenköy'den Pehlivan.
Pehlivan.
Evet.
Pehlivan gibi burada neler yapıyorsunuz?
Mal gidiyoruz.
Pehlivan mal mı güder?
Evet.
Daha önce güreş yaptınız mı gerçekten?
Köy güreşi yapıyorduk.
Yağlı güreş.
Yok.
Karakocak mı? Burayı ne zaman bitireceksiniz?
Burayı bir saate kadar bitiririz.
Yağmur yağıyor.
Yağsın.
Yağsa da bitirecek misiniz?
Evet, yağsa da bitireceğiz.
İçine oturacak mısınız?
Evet, oturacağız.
Bu akşam burada mısınız?
Bu akşam buradayız.
Bizi misafir edecek misiniz?
Misafir etmez mi?
Ama yağmur yağarsa biz burada ıslanacağız.
Islanmazsınız. Yayla var ya.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Evet, şimdi de sizi tanıyalım.
Ben Cemal, çalışmak.
Cemal nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür iyiyiz abi.
Burası yüksekliği ne kadar?
Vallahi tam ne bilmiyorum vallahi orasını.
Tahminen.
1000-1500 vardır.
1000-1500. Havası da 1000-1500. Oksijen yüksek. Maşallah yüzünüzde kan yüksek.
Yok, kan falan yok.
Soğuk suyu var mı buranın?
Var.
Şöyle bir soğuk su içsek ne dersin?
Çok iyi olur.
Hemen sizi tanıyalım.
Hoş geldiniz önce.
Sağ olun.
Şenköy'den, Zazara Şenköy'ünden. Biz malcılığı, hayvancılığına uğraşıyoruz zaten.
Burası
Burası Yemişenli yaylamız.
Yemişen Yaylası.
Evet, Yemişenli yaylası.
Yemişenli Yaylası.
Evet.
Peki bunu ne zamandan beri yapıyorsunuz?
Bunu hemen hemen 15-20 senedir devam ediyor yani.
Bugün mü geldiniz buraya?
Buraya bugün geldik yani.
Hayvanlar ne zaman gelecek?
Hayvanlar da yarın gelecek.
Kaç tane hayvan sığıyor buraya?
Buraya 45 tane, 50 tane hayvan sığıyor.
50 tane hayvan.
Evet.
Bu hayvanları daha sonra İstanbul'a mı götüreceksiniz?
İstanbul'da, burada götürebiliyor da yani.
Aman ah gittin de para kızı yine getirdin beni yola vay yola. Hele sıva beyaz kolları da gavur yarim, yine boynuma dola boynuma dolay.
Oy oy oy.
Aman benden başka yar seversen, yine ki gözün kör ola kör ola kör ola. Aman deneyelim döne gelin de yine ki gözün kör ola kör ola. Aman deneyelim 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 deneyelim, ne ki gözün kör ola kör ola.
Ağzına yüreğine sağlık. Çobanımızın duygularını alalım. Burada mahsur kaldık. Siz her sene gelir misiniz?
Biz 3 sene bir geliriz.
3 senede bir gelirsin.
Evet.
Kaç yaşındasın?
Ben 19 yaşındayım.
Hangi okulu bitirdin?
Ortaokul son.
Daha okula gitmedin ondan sonra. Neden gitmedin?
Gitmedim, evet. Ne yapayım? <laughs> Kafa çalışmadı.
Çalışmadığından mı acaba?
<laughs> Yok.
Peki burada çobanların birlikte olduğu, birlikte eğlendiği bir oyun var mı?
Burada mı? Oyun bildiği yok herhalde. Mal gütme anca.
Böyle çelik çomak diye bir şeyler vardır çobanların oynadığı. Oynar mısınız arada?
Onlardan bazı oynuyoruz.
Peyik vardır böyle uzun bir sopayla birlikte. O peyikle birlikte çobanlar birbirini geçmeye yarışırlar. Onu yapar mısınız?
Evet, yaparız.
Bunları anlat o zaman. Başka neler yaparsınız?
Yani şimdi bu yaylada aşk olmasa hiç köye gitmem ama burada hayat var.
Bu da aşık vallahi.
Evet. <laughs> Aşk olmasa hiçbir zaman köye gitmem. <laughs>
Peki aşk burada güzel. Doğa aşkı güzel. Karacaoğlan gibi aşık olmak gerçekten güzel.
Evet.
Peki
<laughs> İşte size belirttim. Mecnun ile Leyla.
o da buraya gelmiş.
<laughs> Evet.
Gelmişse burada mutlaka bir izi vardır.
Evet.
Peki aşkınızda size daha nice günler diliyorum. İyi yaylalar diliyorum. Yayla türküsü hiç söyler misin? Sakin olduğun zamanlarda.
Bazen türküler söylerim.
O zaman bir yayla türküsü alalım senden. Bir dörtlük alalım.
Bilmiyorum ki.
Söyle o zaman.
Başka bir tane söyleyeyim.
Söyle o zaman.
Yaylalara veda ettik, veda dağlara. Yatağı yorganı topladık, düştük yollara. Yanıyor da ciğerhane, yürek kanıyor.
Teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık.
Buyur Cevriye önden.
Geçeyim Sadullah Bey.
Dur. Düşünmem lazım. Hadi geç de erkeklik bende kalsın.
Değerli Şenkal, beni tanırsınız. Ben güzel kızınız Cevriye Çıtabacak.
Güzel mi? Köyün en çirkin kızı sensin ya. Cevriye.
Hadi oradan. Bana Mr. ki 2007 yarışından güzellik seçimine katılmam için oy geldi de ben gitmedim. Değerli Şenkal'ımı bırakamadım.
Hadi bay sözüne devam et.
Değerli Şenköy halkım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Kokulu öpücüklerimi göndermiş bulunuyorum.
Cevriye, sen leş gibi kokarsın.
Hadi oradan, ben lavanta kullanıyorum.
Ne lavantası, ne kolantası.
Hadi git de sözüme devam edeyim. Beni muhtar seçerseniz size köyünüze koca koca gökdelenler yaptırırım.
Cevriye. Aha böyle toprağım olursa ne isteyeceğim?
Tabrikat yaptırırım.
Aha tabrikattan anlamayanlar olursa ne edeceğim? Cevriye.
Sen benim şenk halkıma salak mal ve aptal diyemezsin.
Sen dedin, sen dedin, sen dedin, sen.
Sen dedin, sen dedin. Oyunuzu bana verin.
Bana de değil, sen kalsın.
Bana verin, bana, bana.
Bana.